Evet, ender gece videolarından birisini çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Ayde var. Evet, Antalya ile vedalaşma zamanı geldi. Bir gün Kaleiçi, bir gün Side, bir gün Alanya. İnşallah dördüncü günde Silifke'deyim. Doğum günüm 26 Haziran. Şu an 21 Haziran'ın sonlarındayız. 100 saat içinde inşallah ayrılıyorum bu kederli vilayetten. Tabi Mersin'de biraz sıcak olabilir ama her şeye rağmen daha insancıl bir il olduğunu düşünüyorum. Evet, Mezitli, Tarsus gibi yerlerde de çekim yapabilirim. Çukurova Üniversitesi'nde, Balcalı'da, Hatay'da, İskenderun'da, Arsuz'da, Samandağ'da çekim yapmam söz konusu. Sonra Karaman, Eğirdir düşünüyorum. Beyşehir, Seydişehir olasılık dahilinde. Evet, Kapadokya, Ürgüp, Göreme dahil yerler. Sonra inşallah Eskişehir'den Safranbolu'ya geçip oradan Kastamonu, oradan Sinop, Ordu, Trabzon, Rize, Artvin. Evet, planlarda bu iller var. Şimdi bu özellikle Antalya'dan 5 gün içinde ayrılma kısmı biraz ulaşımdan dolayı sıkıntılı olabilir. Galiba yasaklar da bir hafta uzatılmış. Neyse, umarım yani planlandığı gibi gider. Ayrıca doğrudan tıp videoları yüklemeye karar verdim. Bugün burada mucizevi bir şekilde yağmur yağdı. Biraz da Kumluca yönüne bakalım. Evet. Yağmur yağdığı için de yani aslında çok serin, mucizevi bir serinlik var. Bu da benim biraz daha bilimsel konulara yönlenmeme vesile oldu. Kesinlikle doğrudan fizyoloji kitabından yayınlar yapacağım. Guyton 11. baskı 84 bölüm var. İşte hemostaziden, biyokimyadan, moleküler biyolojinin temellerinden başlayarak yani spor fizyolojisi, işte derin deniz fizyolojisi, uzay fizyolojisi, bütün sistemler, kardiyovasküler sistem, sindirim sistemi hepsine değineceğiz. Yani ben yüzün üstünde video planlıyorum fizyolojiden konu olarak. Çok beğenilen konuları ikişer kez işleyebilirim. O da 85 artı 16, 101'e yakın konu yapabilir. Bunu ciddi ciddi planlıyorum. Hatta Silifke'deki arkadaş da tıp öğrencisi. Şu an patoloji sınavına hazırlanıyor.
Onda desteğiyle inşallah tıp videolarımızı yükleyeceğiz. Ve sayfanın hani konu açısından kendini tanımladığı bir sürece girmiş olacağız. Evet, yani bir aksilik olmazsa tıp, matematik, İtalya ve dördüncü konu olarak da Türkiye'deki mimari yapılar. Buna işte biraz önce bahsettiğim Karaman, Safranbolu gibi yerler dahil. Bu şekilde dört konudan devam ediyoruz. Beşinci konu biraz hani sayfanın gelişmesine bağlı olacak. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.